Selam, ben Cihan ve ben borsayı yenmiş birisiyim. Evet, konumuz borsadan zengin olmak. Bu videoda sizlere kendi hikayemi anlatacağım ve bunu nasıl başardığımı, borsayı nasıl yendiğimi sizlere anlatacağım. Ve eminim ki orada bir yerlerde bu videoyu izleyip yaptığım hatalardan ders çıkararak bu yolu daha kısa sürede benim çektiğim çileleri çekmeden aşacak insanlara hediye ediyorum. Umarım doğru kişilere ulaşır. Şimdi gelelim bunu nasıl başardığıma. Evet, sizin de tahmin edebileceğiniz gibi hiç de kolay olmadı arkadaşlar. Önceleri inanılmaz şekilde kaybediyordum. Yani bu işe girer girmez hiçbir şekilde para kazanamıyordum. Şunu da yaşıyordum. Bir kazanıyordum, bir kaybediyordum. Bu şekilde bayağı bir sürdü. Sonra dedim ki bu işin bir sırrı olmalı. Yani bu tesadüfen para kazanıp para kaybetme nereye kadar? Yani benim istediğim şey sürekli istikrarlı kar edebilmek. Hani arada sırada kaybetmek tabii ki de borsanın kurallarındandır. Fakat fazlasıyla kar arıyordum ve bunu nasıl başarabilirim diye bütün her yeri didik didik ediyordum. İnternet vesaire vesaire. Biliyorsunuz her türlü kitabı alıyordum, okuyordum, finans sayfaları, her şey, aklınıza şu an gelebilecek her şeyi arıyordum ve bunları internetin yavaş olduğu yıllarda araştırıyordum arkadaşlar. O dönemi bilenler bilir. Bilgisayarlar ve internet o kadar yavaştı ki bilgisayarın açılması zaten 10 dakika, internete bağlanmanız 10 dakika, üzerine üstlük Google'ı açabilmeniz, başarabilirseniz yaklaşık 5 dakika ve Google arama motoruna gireceğiniz işte o sayfa, aramak istediğiniz şeyi açmak inanın bana 20 dakikanızı alıyordu. Ve aradığınız şey orada yoksa o sayfayı geriye çevirip tekrar bunun araştırmasını yapmak bir çileydi. Yani bunu şu anda niye söylüyorum? Aslında bu zamanda inanılmaz bir şekilde bilgiye hızlı ulaşabildiğiniz için videonun başında da dediğim gibi bu zamanda aslında borsayı yenmek bana göre daha kolay. En azından zaman çok hızlı. Hem bilgiye çok hızlı ulaşabiliyorsunuz hem de aradığınız her şey zaten internette var. O dönemlerde yoktu. Neyse, uzun bir müddet kazanıyordum, kaybediyordum, borsaya küsüyordum. Şunu söyleyebilirim, en az bir 4 sene kazanıyordum, kaybediyordum. Yani başa baş tapir dediğimiz bir olay gibi bir dönem geçirdim. Ve artık canıma tak etmişti. Sadece bildiğim bir tek şey vardı. Bu borsadan gerçekten zengin olunabileceğiydi arkadaşlar.
Yani burada çok para var. Peki ben bunu nasıl alabilirim diye sürekli düşünüyordum. Ve trading'e yani işlemlere, borsaya ara verdim. Dedim ki ben bu işi yani mantığını çözeceğim. Grafiğe bakacağım, backstep yapacağım, internete alıştıracağım. Her türlü kitabı tamamen intensif yani her türlü kitabı bitireceğim ve bakacağım ne oluyor. Çünkü işleme girip çıkmak kolay arkadaşlar. Fakat oradan para kazanmak zor. Bunu biliyorsunuz. Şimdi zaten sermayesi olmayan birisi olduğum için o dönemde Forex ile tanışmıştım. Forex'in de 100 kaldıraç olayı vardı ve bu bizim için inanılmaz bir fırsattı ki hala söylüyorum. Forex inanılmaz bir fırsattır. Sermayenizi 100 misli olarak işletebilirsiniz arkadaşlar. 100 misli diyorum yani bildiğiniz, şu an rakam vermeme gerek yok. Neyiniz var para olarak? Forex'te 100 misli olarak kaldıraç işlemiyle 100x olarak kullanabiliyorsunuz. Daha fazlasını verenler de var. 500x'e kadar gidiyor bu. Yani bu ne demek? İnanılmaz bir büyümesi demek. Sermayenizin 100 kat fazla alım gücü demek. Şimdi buraya geleceğim. Bu işi anladığını zannedip anlamayan kişiler var. Ben o dönemde anladığımı zannediyordum. Rakamlar var. Şuradan lan şuradan. Ama aslında bu tamamen bu iş ticaret işi. Başka bir şey yok. Bildiğiniz ticaret, basit olan ticaret. Al, sat. Bu kadar. Peki bu al sat işinden nasıl bu kadar para kazanılabilir? Bundan bahsedeceğim. Borsaya girdiniz. Forex borsasındasınız. 100x'lik kaldıraç sisteminiz var. Yani dediğim gibi sermayeniz 100 misli. Bu şu demek oluyor. Gittiniz bir tane kuyumcuya. Kuyumcudan bir tane altın aldınız. Değil mi? Normalde sizin bir tane atıyorum tam altın alacak sermayeniz var. O altını alırsınız, beklersiniz ve aynı kuyumcuya altının fiyatı arttığı zaman getirip satabilir ve kar edebilirsiniz, değil mi? Bu tamamen yasaldır ve kuyumcu zaten ona alır. Bu kadar basit. Karınızı da edersiniz. Veya başka bir kuyumcuya fark etmez. Altın altındır. Şimdi bir de şunun şöyle olduğunu düşünün. Buraya dikkat. Kuyumcudan içeriye girdiniz ve gene bir tane alabileceğiniz altın var. Yani bir tam altın alabilecek sermayeye sahipsiniz. Ve kuyumcuya diyorsunuz ki ben bir tane tam altın almak istiyorum ve bu kadar param var diyorsunuz. Kuyumcu size tam altını verirken diyor ki ben size isterseniz 100 tane altın verebilirim. Siz diyorsunuz ki <laughs> bu nasıl olabilir ki, benim sadece bir tane altın alabilecek param var. Bu mümkün değil. Adam der ki kuyumcu size, Evet, bu mümkün çünkü burası Forex kuyumcusu. Şaşırırsınız ve içinizden dersiniz ki ya ne enayi adam benimle dalga mı geçiyor? Böyle bir şey mümkün değil. Benim sadece bir tane altın alacak param var. Bir tam altın. Ve adam bana 100 adet altın veriyor, tam altın. Böyle bir şey normal şartlarda mümkün değil, değil mi? Ama Forex borsasında mümkün. İşte ben bunu fark ettiğimde buradan çok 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 zengin olunabileceğini zaten anlamıştım. Şimdi kuyumcuya geri dönelim. Kuyumcu adama bunu söylüyor ve adam, yani siz olduğunuzu farz edin orada. Siz ne yapardınız? Adama şunu sorardınız. Birader dalga mı geçiyorsun benimle, değil mi? Adam der ki hayır değil. Ama bunu bana neden yapıyorsun böyle bir iyiliği dediğiniz zaman bu tam olarak bir iyilik sayılmaz diyecektir. Nasıl yani? Şimdi mantık çerçevesi içerisinde düşündüğünde şu şöyle oluyor. 100 tane altını alsa bu kişi ve bekleyip götürüp 100 altını başka bir kuyumcuya ve aynı kuyumcuya fark etmez sattığında kârı edip kuyumcuya 100 altının parasını verip üstüne kalan kâr da kendisine kalacaktır. Mantık olan bu. Ve adam aynı bu şekilde izah eder. Forex kuyumcusu der ki hayır hayır hayır, tam olarak bu şekilde değil. Sen altının artma potansiyelini sadece artacağını düşünerek bu hesabı yaptın. Ama altın ben sana bu 100 altını verdikten sonra düşebilir de sen zarar da edebilirsin. O zaman durur. Adam almakta tereddüt edersiniz değil mi? Ya da önce bir düşünürsünüz. Yok ya gene de altın altındır sonuçta. Altın çıkacaktır. Ama ya düşerse? Adam gene mantıklı bir şekilde düşünür. Der ki ben gene de alayım. Nasıl olsa bekletirim ve altın çıktığında satarım. Değil mi? Nasıl olsa zamanım var. Kuyumcu döner der ki Forex kuyumcusu hayır hayır. Burada işler böyle yürümez. Forex'te sana verdiğim bu altınları sen de durduğu sürece bana komisyon ödersin. Yani altınları elinden çıkartmazsan bana borcun çoğalır. Komisyonlara ödemek zorunda kalacaksın. Fazladan para ödeyeceksin. Adam durur ve düşünür. Gene de çok mantıklı gelir adama. İki seçenek var. Ya düşecektir ya yükselecektir. Adam der ki çok çok komisyon öderim. Ne olacak sanki adam bana benim sadece bir altınım varken 100 altın hediye ediyor. Yani hediye etmiyor, borç veriyor.
İşte Forex'in olayı budur arkadaşlar. Bu kadar hızlı para kazanabilmenizin tek sebebi Forex'in size verdiği yüksek borçtur arkadaşlar. Bu kadar borcu belki de size ailenizden birisi bile vermez. Ama Forex size bunu verir. İşte bunu, yani bu borcu değerlendirip değerlendirememek, kar edip edememek, bu işten kazanç sağlayıp sağlayamamak tamamen sizin elinizde. Buraya bir not düşmek istiyorum. Tabii ki de Forex size bunu babasının hayrı için vermez. Sizin kaybetmenizi isteyerek verir. Bunu da altını çizerim. Ama tabii ki de elinizi ayağınızı bağlayarak değil, fiziksel bir baskı yaparak değil, psikolojik baskılar yaparak Forex'te kaybetmenizi sağlamaya çalışır. Borsayı sürekli yukarı aşağı indirerek aynı bir rodeocunun boğanın üzerine binip üzerinde kalması gibi, sizi sırtından atmaya çalışan bir boğa gibi Forex yukarı aşağı debelenerek küçük yatırımcıyı ezmeye çalışır. Peki bu küçük yatırımcıdan milyarderlerin veya dünyadaki bu elit kesimin derdi ne? Küçük adamlardan ne istiyor? Çok basit, hızlıca onun da cevabını verelim. O küçük dediğiniz kişiler tamam sahildeki kumsunuz. Fakat bütün dünya bir araya geldiği zaman komple neredeyse sahil gibi bir şey oluşmuş oluyor. Yani çok fazla para dönüyor. Bu sebepten dolayı sizi rahat bırakmazlar ve ağzınıza bal çalmak için Forex'i size güzel kılmak için size babanızın yapmayacağı kadar borç para verirler. Yani sermayenizi 100x olarak kullanmanızı sağlarlar. 100 katına çıkarıyorlar, bu kadar. Bu tabii ki de muhteşem bir şeydir. Fakat dediğim gibi bunu aslında iyilik olsun diye yapmazlar. Bu olayı anladıktan sonra dedim ki bunu en iyi nasıl kullanabilirim? Ve pariteleri ezberledim arkadaşlar. Yani parite dediğimiz şey mesela atıyorum USD Türk lirası. Yani dolar Türk lirası veya atıyoruz Euro Kanada doları mesela. Bu pariteleri ezberleyerek arkadaşlar hareketlerini iyice saptadım. Ve bu pariteleri bayağı bir ezberledim arkadaşlar ve davranışlarını gözettim sürekli. Çünkü bu Forex'i, borsayı kim ne derse desin ben alıcılar ve satıcıların yönettiğini, yani normal insanların yönettiğini düşünmüyorum. Bunu birilerinin yönettiğini düşünüyorum ve stratejilerimi ben bu şekilde ayarlıyorum. Mantık çerçevesi içerisinde. Yani ben o elit kesim olsaydım halkı nasıl tokatlardım kafası ile stratejilerimi geliştirdim. Bu şekilde bana göre para kazanılır. Çünkü internette dolaşan bin bir türlü strateji istediğiniz kadar deneyin, çalışmayacaktır. Her neyse, konumuzun dışına çıkmak istemiyorum fazla. Bazı kişiler düşünüyor ki ben Bulunduğum yere böyle kolay bir şekilde geldim. Hayır. Kesinlikle arkadaşlar, belki 100 defa, belki 500 defa borsayı bırakmayı düşündüm. Pes etmeyi düşündüm. Ama benim farkım arkadaşlar diğerlerinden belki de pes etmememdi. Çünkü bir şeyi inanılmaz bir şekilde didiklerseniz arkadaşlar, bu konunun üzerine düşersiniz, illaki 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 öğrenirsiniz. Bu konu ne olursa olsun. İstediği kadar zor olsun, istediği kadar imkansız görünsün, istediği kadar ulaşılmaz görünsün. Böyle bir şey yok. Benim düşüncem, normal zekaya sahip hiçbir insanın başaramayacağı bir şey yoktur. Eğer insan yapımı ise <laughs> mesela nedir? Atıyorum bir tane kamera, değil mi? Kamerayı bile bir insan uğraşa uğraşa, internetten bilgiler edine edine, sipariş vere vere yapabilir. Değil mi? Buna yıllarını mı verir? Verirse verir ama o kamerayı yapabilir değil mi? Veya matematiği kötü olan bir kişi yeterince emek verirse matematik profesörü olur. Bunu ben bu şekilde düşünüyorum ve Forex borsasını da seçme sebebim aslında bunlardı. Dünyada Forex borsasından daha çok hiçbir yerde para yoktur. Ve benim inandığım şey, bir insan isterse 1000 defa başarısız olsun, illa eğer bir konunun üzerine giderse, ki bu ne konu olursa olsun, demin dediğim gibi başarılı olacaktır. Sadece pes etmemesi gerekmekte. Sıkıntı da zaten o. Şimdi Forex gibi borsalarda sürekli yeni insanlar gelir ve yeni insanlar iflas eder gider. Ve parası bittiği zaman bu işin olmayacağını veya birkaç tane borsanın tokadını yediği zaman bu işi başaramayacağını düşünerek borsayı bırakır, pes eder. Bu zaten Forex borsasında işine gelir arkadaşlar veya herhangi bir borsanın işine gelir. Sonuçta senden paranı aldı ve artık borsadan geri çıkartamıyorsun. Orada kalacak. Tabii ki de onun işine geliyor. Ve şimdi konuyu direkt bağlıyorum. Hani demiştim ya, bir ara borsaya ara verdim arkadaşlar. Zaten çalıştığım iş vardı ama işe gittiğimde bile arkadaşlar borsayla alakalı ne varsa araştırıp okuyordum. Düşünün yani. O dönemde ne araştırırsam araştırayım, ne uygularsam uygulayayım, çözemediğim bir şekilde gene kaybediyordum. Yani olmuyordu, olmuyordu. Dedim ki bu işi ben başkalarının dediği gibi değil, kendim bir bakayım nasıl oluyor bu iş. Grafiği incelemeye başladım. Ve uzun bir süre grafiği inceledikten sonra hoşuma da gitmeye başladı. Çünkü grafik sadece basit bir şekilde ilerliyordu. Yani burada demek istediğim şey şu: grafik öyle bir tasarlanıyor ki insanların giriş ve çıkış noktalarının kesiştiği yerlerde genelde borsa fırlıyor, iniyor. Yani bu şu demek, ne buy basanlara ne sell basanlara, yani yukarı ve aşağı işlem açanlara para kazandırmamak için ellerinden geleni yaptıklarını fark ettim. Yani Bir işleme girerken grafikte, yani backstep dediğiniz sizin bugün grafikte baktığım zaman diyorum ki ben buradan diyelim ki yukarı işlem açsaydım, long açsam mesela, değil mi? Ne oluyor? Ne bitiyor burada? Sonra aynı yerde acaba ben burada short açsaydım, yani aşağı doğru işlem açsaydım ne oluyordu? Bir de buna bakalım. Fark ettiğim bir şey oldu. Neredeyse ikisi de ne yaparsam yapayım iki tarafta da para kazanamıyorsunuz. Sizi illa evriyor, çeviriyor ve üzerinden bir şekilde atmaya çalışıyor. Bu %100 bu şekilde değil ama %90, %80 ağırlığında bu şekilde. Zaten bu kadar yüksek bir oranda para kazanmanız pek mümkün olmuyordu. Ve ben bunu keşfettikten sonra benim için ayrı bir dünyanın kapıları açılmaya başladı. Kendi stratejilerimi bu yönde geliştirdikten sonra şaşırtıcı bir şekilde kazanmaya başladım arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde kazanmam durmuyordu. Ümitsizdim. Açıyorum işte, kazanıyorum. Açıyorum, kazanıyorum. Yani bu şekilde gitmeye başladıktan sonra yani kendi fikrimin bile ne kadar uçuk kaçık geldiğini size de öyle geliyordur. Bana bile uçuk kaçık geçse de küçük paralarla bunu denediğim zaman inanılmaz %90 üzeri bir kazanma oranımın olduğunu fark ettim. Ve bunu fark ettikten sonra dur dur dedim. Dur bir dakika Cihan, bu gerçek olamaz. Bu tamamen tesadüf olması gerektiğini ben kendime bile inanmadım. Çünkü yani inanılacak bir şey değildi. Hala korkuyordum. Büyük yani sermayem var biraz, yani bir şeyleri satıp istesem yatırabilirim, arabamı satabilirim falan ama korkuyorum çünkü diyorsun ki ya olacak iş değil. Buna ben <laughs> belki arkadaşlar kendime bile bulduğum stratejilere bile belki 4 ay 5 ay boyunca devam edip test ettim. Her kazandığımda yani %90 diyorum kazanma oranı ve kendime hani yaptığım şeye de inanmaz oldum. Ama duruma bakıyorum ve <laughs> inanın bana 4-5 ay sonra arkadaşlar hiçbir şeyimi satmadan, ne araba ne şu falandı filandı, İnanılmaz bir param oldu. Yani yüksek bir sermayeye kavuştum. Ve bunu küçük paralarla yaptım. Yani küçük paralarla yaptım derken başlangıç noktam küçüktü. O para sürekli büyüye büyüye daha büyük lootlar açabilmemi sağladı sağ olsun Forex'in bana verdiği 100x'lik borç sistemi arkadaşlar. Ve bunu kullanarak aslında borsa beni tokatlamaya çalışırken ben tırtıklıya tırtıklıya daha sonra daha güçlendikçe hafif tokatlıya tokatlıya daha da büyüdükçe Osmanlı tokadını borsaya yapıştırmaya başladım. Çünkü zaten bu imkanı borsa bana vermişti ve kimseden öğrenmediğim bu stratejiler şaşırtıcı bir şekilde çalışıyordu.
Dediğim gibi bu benim için dönüm noktası oldu. Sonradan ben Forex hesabımı gördüğümde kendi stratejilerime inanmaya başladım. Çünkü Forex hesabım daha önce hayal edemeyeceğim kadar büyümüştü. Ondan sonra zaten ipler koptu. Sonra kendime inancım geldikten sonra ben işlemlere büyük girmeye başladım. O parayı gerçekten inanılmaz risklere girerek nasıl olsa ben bunu borsadan kazandım, nasıl olsa aylardan beri bu stratejilerimi deniyorum, yani nasıl olsa haydan geldi huya gitsin diyerek ve gerçekten bu defa kendime inanarak trade etmeye, işlemler açmaya başladım ve getirisi bana o %90'lık kazanma oranı ve büyük lotlarla girdiğim işlemler ipleri kopardı, bitirdi. Ve işte o günden sonra arkadaşlar hayatım bu şekilde değişti. Ve artık hiç korkmadan işlemlerime girmeye başladım. Çünkü dediğim gibi kendime güvenim gelmişti. Mesela benim gruplarımda birçok kişi soruyor. Bu işlemlere nasıl bu kadar güvenip girebiliyorsun ve sonuç nasıl bu kadar muhteşem olabiliyor? Bunu çünkü çok fazla kez yaşadığım için işlemlerde kendime aşırı bir güvenim var. Evet, bu doğru. Çünkü bunu şu şekilde görüyorum. Zaten ben bunu yüzlerce kez, belki binlerce kez, bilmiyorum sayısını test etmişim. Yani çok çok şu şekilde düşünüyorum. Benim işlemlerimin %90, %80 diyelim ki bir kazanma oranı var. Diyelim ki benim işlemim burada stop oldu. Nasıl olsa diğerlerinden bunu toparlayacağım. İşte bunun rahatlığıyla trade'e giriyorum. Bunun kafasıyla trade'e giriyorum ve size de bunu tavsiye ederim. Yani işlemlerinizden eminseniz hiçbir şekilde sizi borsa tutamaz. Çok çok bir yenilgi alırsın, 2 tane stop olursun, 3 tane stop olursun, 7 işlem sana kar getirir. Ve şunu unutma, 7 işlem demek, her zaman söylüyorum, 3 kere kaybetsen 7'sini kazansan %70'lik bir kazanma oranı demek. Ve bu Forex'te 100x ile düşün bunu. Sen hiçbir meslekte bu kadar karlı bir şekilde kazanç elde edemezsin. Sadece Forex'in riski nedir? Borsanın riski nedir? Kaybetme olasılığın da var. Yani eğer borsada iyi değilsen kesinlikle bunu öğrenmelisin. Düzgün öğrenmelisin. Gerekirse direkt atlama. Kimseye bakma. Demo hesaplar var arkadaşlar. Bildiğiniz aynı işlemi aynı şekilde orada yapıp durumu gözlemleyin.
Yazın, not alın. Borsaya direkt soğuk suya atlamak zorunda kimse değil. Bunu zaten önermiyorum. Zaten borsadan bana göre birisinin para kazanabilmesi için ya sadece şöyle söyleyeyim, MetaTrader'ı öğrenmesi bile, buna aşina olması bile 3 ay demek, 4 ay demek belki de. Tam olarak pro bir şekilde MetaTrader'ı kullanmaktan bahsediyorum. Yanlışlıklar yapmadan bunlardan bahsediyorum. Yani bu bile bu kadar uzun sürüyorken borsaya siz hakim olmanız ne kadar uzun sürebilir, bunu size anlatmaya çalışıyorum. Yani iplerin koptuğu bir yer var. Çalışan bir strateji bulduğunuz zaman ve bunu defalarca denediğiniz zaman ve bunun çalıştığını fark ettiğiniz zaman borsayı, her zaman söylüyorum, borsayı sömüreceksiniz. İliğine, kemiğine kadar. Çünkü bırakırsanız o sizi sömürür. Borsa zaten çok zor bir ticaret yapılan bir yerdir. Her borsa böyle. Borsaların da <laughs> en üst seviyesi de Forex'tir. En zoru da Forex'tir arkadaşlar. Ve biz buradayız. Yani biz gölde balık tutmuyoruz. Eğer Forex'i seçiyorsan biz böyle uyduruk küçük bir gölde, gölette balık tutmuyoruz. Forex demek okyanusta o dalgaların arasında balık yakalamaktır. Tabii ki de gölde tuna balığını falan bulamazsın. Balinayı tutamazsın. Ama Forex'te bunu çok daha fazla paraya, çok daha büyük balıklara ulaşma şansın var. Benim için bana göre sermayesi az olan kişinin tercih etmesi borsada bu sebepten dolayı da Forex'tir ve ben bunu bu şekilde yaptım. Çok fazla merak edenler vardı. Bunun ikinci bölümü, üçüncü bölümü, dördüncü bölümü gelebilir. İsteyenler varsa yorumlara da yazar. Onun haricinde arkadaşlar Telegram ve Discord gruplarımda ücretsiz sinyaller veriyorum. Hiçbir şekilde para istemiyorum. İndikatör falan da satmıyorum. Eğitim satmıyorum ki burada da uyarmak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla eğitim sorusu soruluyor ve profilimi taklit eden kişiler sizlerden para istiyor. Hızlıca burayı söylüyorum. Arkadaşlar ben eğitim satmıyorum. İndikatör satmıyorum vesaire, sinyal minyal hiçbir şey satmıyorum. Sinyal veriyorum ve bu ücretsiz, tamamen Allah rızası için verdiğim bir şey. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, bir gün ücretli sinyal verirsem veya eğitim verirsem bunu buradaki YouTube kanalımdan duyuracağım. Ofisiyel olarak sizlere bunu söylerim. Anlatabildim mi? Yani satacağım zaman bunu zaten buradan duyururum. Bunu duyurana kadar size kim ne yazarsa yazsın, benim resmimi, profilimi vesairemi alıp kopyalayıp size yazan kişiler oluyor. Hiçbir şekilde inanmayın. Bakın gördüğünüz zaman ben şunu şöyle size büyük şeyler yazıyorlar işte. Ben Cihan şöyle böyle işte videolardan tanıyorsunuz vesaire, şu kadara para verin bana, size şunu şunu satalım, eğitim satalım. Arkadaşlar Buradan dersem, tamam mı, linkini de veririm. Oradan satıyorum derim ki böyle bir şey henüz yok. Bu sebepten dolayı lütfen bunlara da gelme, dolandırıcılara gelme. Bu arada gruplarıma katılmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle şunu da söylüyorum. YouTube'un altındaki linklerden katılın. Çünkü aynı şekilde dolandırıcılar benim gruplarımmış gibi kendini göstererek de fxcihan diye gruplar açarak sizleri kandırmaya çalışıyor. Güvende olacağınız yer çok basit. YouTube'un altındaki linkler arkadaşlar. Telegram'ım var, Discord'um var, Twitter'ım var. Bu kadar. Onlara tıklayarak ulaşabilirsin. Doğru yerde olduğunu da anlarsın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.